Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Mümin. Bugün sizlerin karşısına MTA San Andreas adlı bir oyunla geldim. Yani GTA San Andreas'in yan sanayisi gibi bir şey. Şu formamız da görünsün diye biraz aşağı indirelim. <laughs> Çok indirdik. Neyse. Bugün sizin karşınızda dediğim gibi GTA San Andreas'in yan sanayisi olan MTA ile geldim. Janti sunucusunda normal hayatta kalma oyunu gibi bir şey. Birebir Minecraft'ta aynı. Sadece işleyişi farklı. Bayağı bir süre yoktuk. Daydan sonra çıkan kazanır çekeceğimiz için birazcık kitleyi ele almak için değişik değişik videolar açacağız kanala. Bayağı bir abone de kaybetmişiz zaten. Bize biraz değiştik. Neyse, bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız video beni kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolarda oynamak istiyorsanız da Discord yok la. Instagram'ı bırakacağım. Instagram'dan yazın. Oradan grup kuralım. Olmadı oradan konuşalım. Çok fazla konuştuk. Hadi video geçelim. Nasıl geçiyoruz? Bu tarz yok dedik, onu geçelim. Ne oluyor lan? Oğlum birinin radyosu açık, şu sesleri de kısalım. Oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar benim oyunda 100 bin liraya yakın oyun parası vardı. İki tane de Mercedes, bir tane de BMW vardı. Vallahi giriyorum. Hiçbiri de yok şimdi de. Param da yok. Ehliyetim de gitmiş şimdi. Yok, buradaymış. Vallahi bunlar var. Benim eşyalarıma ne olmuş hiçbir fikrim yok. Bu motoru da yolda birinden gördüm, ondan aldım. Birazdan bir video daha koyacağım araya. O video gelecek birazdan. Ve adminlerle de konuşuyordum durumu. Adamlar umurunda değil. Sabahtan beri reddediyorlar attığım çağrıları. Neyse, onları takmayalım. Biz sıfırdan başlayacağız. Zaten gerekli işlemleri de yapacağız. Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yoktur. Nereden şu şey nasıl açılıyor diye. Ananız. Bir dakika. Bir şey vardı da ona bakıyorum. Bu şey nasıl açılıyordu lan? Ananı. Ha, map'i buldum. Bir dakika, ben bir şey kapattım ama. Heh. Map'i bulduk sonunda. <laughs> Pizzacıya gideceğiz diyeceğim de ben elektrikçiliği işaretlemiştim. Gitmeyelim elektrikçiyi, boş verin, biz pizzacılık yapacağız da bir dakika. Evet, pizzacıyı işaretledik. Pizzacıyı işaretledik. Kardeşim. Çıkar mısın? Oo, dondu birazcık. Heh. Bu işe başla diyelim biz. İçeri giriyoruz. İçeri giriyoruz. <laughs> Adamlar birbirine küfür ediyor da. İçeri nasıl giriyoruz? Ben oyunu çok fazla unuttum. Beyler, içeri nasıl giriyorduk lan?
Ne kanka içeri nasıl? F'miş la. Ben körüm galiba, aşağıdaki tuşu görmedik. Neyse o benim eşekliğim diyelim. Kopernik pizzası galaksinin nesi?
Pizzası, pizzası. Oo, Kopernik.
Evet, şimdi Kopernik pizzası olarak dağıtıma başlıyoruz. Şimdi size işleyişi göstereceğim. İniyoruz. E'ye uzun basıyoruz. Müşteriden çok uzaksın diyor. Biniyoruz. Geliyoruz. Yanlış evdeyiz. Geri biniyoruz. Şöyle gidiyoruz. Kopernik pizzası tercih ettiğiniz için teşekkür ediyorsunuz ilk önce. E'ye uzun basıyorsunuz. Pizzayı alıyorsunuz. Beyefendi alır mısınız diyorsun. Bay bay diyorsun. 165 lira cepte. Buradan totalde ne kadar kazanıyoruz? En sonunda bahşişle beraber belli olur. Bu arada bu oyun niye böyle donmaya başladı? Ulan kayda başlamadan önce ne güzel akıcıydı. Biz pizzayı almaya vermeye gidelim. Usul usul dönelim. Harbi çok donmaya başladı ya. Allah'tan bir video çekelim dedik ya. Tüm hevesi içine sıçtı şu an bu. Arkadaşlar burayı Mustafa çok iyi bilir, bir arkadaşım. Şeye benziyor. Konteyner yeri. Anladım Mustafa. Konteyner kent. Bu da pezemekleri oluyor galiba. Bundan da 95 liralık. Buradan gazlıyoruz. Hop! Kurye kardeşimize çarpıştık. Kornaya basıp selam veriyoruz. Gazlıyoruz. Gazla gaz. Şimdiki siparişimiz 175 lira. Buradan yanlayarak duruyoruz. Ev nerede? Ev burası. Ücretsiz teslimat da siz bahşiş verseniz bir de. Alın beyefendi. Hoşça kalın. Hadi gidelim. Gider misin? Şimdi geri gidiyoruz. Arkadaşlar oynamak isteyenler beni Instagram adresi bırakacağım aşağı. Anasının şeyi yani nasıl oldu? Son 3 paketimiz kaldı. Çok tehlikeli.
Bu da baş pezevenkleri oluyor. Oo bak böyle biri geldi mi ne yapacaksınız biliyor musunuz mu? Nazikçe vereceksiniz. Merhabalar. Pizzanın kutusu sanki açılınca sizden daha büyük ama yine de siz bilirsiniz. Kesinlikle müşteriyi zorbalamak diye bir şey yok. Araç kilitli. Nasıl kilitli? Nasıl bineceğiz lan? Lan lan lan. Bundan dolayı mı acaba? Binemedim çünkü. Allah, aa, ikisini oy çok güzel de ben bu motora neden binemiyorum? Çok uzaksınız demesi lazım. Pizzayı neden verdin? Bak. Bir arka sokağa koşarız galiba da. Sadece benim gelmem yeterli mi? Özürlü gibi oldu elim ama. Oha, 1800'e yakın para verdi. Biz tekrardan işe başlayalım. Elimi düzeltseydiniz. İşte biz pizzaları alalım. Bak. Şimdi elimiz düzeldi. Şimdi 500 liralık iş yapacağız. 1000 liraya yakın da, oha 1000 liraya yakın bahşiş vermiş. Şu motorla bir değişse. Aracınız hazırlanıyor, lütfen bekleyiniz diyor. Tabii ki de biz medeni insanlarız. Hop, burada bir ani fren. Kalite. De. Evet, konteynerların içinde. Belki kardeşi de bu videoyu izler de Mustafa'yı babasına söyler. Biz pizzamızı verelim de gerisi bizi alakadar etmiyor. Son iki, şimdi 102 liralık yere gidiyoruz. Son iki paketimiz. Sen ne yaptın reis?
U dönüşü yapın.
26 metre.
Sağa dönün.
Çok uzak. Mustafa da boşuna gitmiyormuş yani.
Ben var ya senin ta...
Arka sokaklardaki Selin'e benziyor. Lan Oya o kara benziyor lan. Lan Selin'i eklemişler lan buraya.
1200 küsür bir şey verdi. İyi. Biriktirip bir araba alalım. Bu bölüm bir şey alalım, öyle kapatalım. İptal edeceğiz, yapacak bir şey yok. Şerefsizler kaçırdı motoru. İşte oyunda bu var. Herkes pezevenk. İptal et şuradan işi. Yüklenirse beyefendi. Yüklenmiyor. İşe başla diyelim. Boş boş vakit gitti ya. Koş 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 koş. Bin gazla direkt.
Sola dön. Sağa dön.
Allah ya. Adamlar yüzünden doğru düzgün bir iş yapamadık ya. Gitti durduk yere bir K gitti ya süre yani. Gel şuraya karın. Beyefendi kolay gelsin, afiyet olsun. Sağ olun, bahşiş verdi mi? Bak bundan toplam 700 kazanacağız.
U dönüşü yapın.
Ananı. Bizim bir hastaneye uğramamız lazım. Hastane ne kadar uzak? Çok uzak. Gidemem. Oraya paket çıkması lazım gitmem için.
Sola dön. Sağa dön. U dönüşü yapın.
Çıkın önümden. Şuraya girelim direkt.
Sağa dön. U dönüşü yapın.
Şurayı düzgün işaretlemiyor. Bak en son buraya girdiğimde kötü şeyler olmuştu. Ah, gitti motor. Direkt ışınlandı. Kilitli motor. Ha, binmiyor. Binmiyor. Sakat motor. Bindi lan. İlginç. Yavaş. Şunu kapatamıyor muyuz ya?
Sağa dön.
Nereye gidiyoruz? O iki tane paket kaldı. Meslek yazıyormuş. Aga be, meslekten mezun olduk. Bine bine yandı yüreğim. Hadi gidelim.
Sola dön.
Son mu bu? Bu son galiba. Kavurmalı pizza.
Gelmiyor mu? Adres versinler.
Kavurmalı pizza.
Hako tak tak baba iki kurşun umrum değil, hepsi gebersinler.
Hiç denemedim.
Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar.
Sıfır. Kalite. Şuraya bir daha giriyoruz.
Sağa dön.
Oğlum az önce buradaydık.
U dönüşü yapın.
Dur burada. Ver. Ye. Bay bay diyelim. Ananı avradını. Ya görev gitti bu arada. Bak, fark ettiyseniz yaralanma olduğunda motor kayboluyor. Yaptığımız iş bir bok olmuyor. Gelişini burnu anasını avradını küfür. Neyse. Biz bir taksi çağırıp ikinci el pazarına gidelim. Mikrofon da çalışmıyor ki. Mod hadi kullanalım. Kullanamıyoruz. 18 saniye bekleyeceğiz. Neyse biz en iyisi galiba ticaret yapmadan bitirdik. Yaptığımız şeyler bugünlük 5K kazanmaktı. Yani mikrofonu bir dahaki videoda düzeltip gelelim. S E E Ta nereye yolladı ya? Lavuk. Mehmet ya da Nesim'i çağırdığımda ya da Gökçen'i çağırdığımda beni buradan alsınlar diye arayacağım. Yoksa oğlum bu oyun çekilmez. Ben buradan gidemem. Neyse şimdi ana ekrana geçelim. Böyle mi geçelim? Evet geldik. Bir videonun daha sonuna geldik. Muhtemelen bir video iki video daha çekeceğiz. Ondan sonra bir kareden ya da yuvarlaktan Ozan'dan son çıkan kazanır yapacağız. Bunda X5 var mı? Böyle yaklaşıyoruz. Neyse. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız video beni kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolarda oynamak istiyorsanız aşağıya da bırakacağım Instagram'a yazın. Oradan da bir grup kuralım. Discord gitmiş. Bu ışık da kör etti. Çok fark ediyor. Gözüme sokayım mı? Şöyle yapayım. Neyse bugünlük videomuz bu kadar. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız video beni kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolarda oynamak istiyorsanız aşağıda dediğim gibi gidin. Instagram'dan bir yerden ulaşın lan. Bu kadar da video bitmiştir.